Seksi Alp, kendini seksi mi zannediyorsun? Amına kodum. Ha? Tipsiz. Abi küfür etmeden.
Sen Al odaya.
Oğlum siz burada hakikaten ne yaşanıyor oğlum burada ya? Bıyıkların gerçekten çok yakışmış. Öpüşürken problem yaratıyor mu abi? Gün aşırı öpüşen bir insanım. Günde iki üç kere öpüşürüm yani.
Ninja.
İbo kaç İbo. İbo kaç.
Ninja kaç bir sikecek seni.
Sen de nafile, sen de çok kırdın telafide. Yok yok, kendini bir sikim zannetmeye başlamışsın burada biz yokuz diye.
Evet lan amcık, hayırdır lan? Kendini sen de cool mu zannediyorsun?
Boyun kaç lan it?
Amına koydu.
Oğlum ben müzisyenim, müzisyen.
Öyle de dinleyelim yavşak bak.
Söyleyeyim. Dur söyleyeyim o zaman. Sus amına kodumun.
Yıldız Tilbe demiş ki.
Lan yarram şu, sen böyle ses duydun mu? Bir dinle amına kodumun piçi.
Yıldız.
Dinle dinle.
Söyle.
Söylüyorum.
Kara alayım mı?
Var mı? Varsa alsana kanka. Boşuna söylemeyelim.
Kaynıyor, dur bir dakika. Amına koduklarım gelin lan.
O orospu çocuklarını atsana şu lobiden mi? Heh.
Dur bekle.
Sen çıkma ama.
Sen niye atıyorsun amına koyayım bayrak ya?
Bayrak atmayın. Orospu çocuklarını lobiden at, sen kal ama lobide.
Tamam kendimi de atmayacağım ya.
Tamam. Belli mi olur?
Niye yatmış tam senlik karaya? Vereyim mi I D'sine baksana.
I D verme.
Ayarlayayım.
Buraya çek. Buraya. Buraya alabiliyorsan al.
Lan kafalı amına koyayım ya.
Bana da kara ayarlayalım toplu pompa.
Ananı getir de ben ananı. Bekle dur.
Oğlum iki tane kız getir buraya. Ben bana bırak gerisini Alp.
Harbi mi sen? Ona göre getireceğim.
Oğlum sen bana bırak diyorum ya.
Yazacağım, maçtan çıkartacağım.
Baştan mı çıkartacaksın? Nasıl yani?
Yazacağım amına koyayım.
Nasıl baştan çıkıyorlar?
Maçtan maçtan amına koyayım.
Ha ben de baştan çıkartacaksın zannetmiyorum dedim. Ne yazacak amına koyayım? Baştan çıkartacak.
Oğlum Kur'an çarpsın listemdeki herkes kız ama hepsi maçta. Hepsi de çıkmış amına koyayım. Bir saat, bir saat, bir saat, bir saat.
Listende bir şey...
Kardeşim sen nerede? Samsun'da mısın sen?
Küfür etsene birden küfür.
Kanka. Kanka bir şey söyleyeceğim.
He.
Senin ananı sikeyim.
Ya oğlum.
Ben de bacını. Oğlum bak maç, buradan maçtan
Ya sen hasta mısın amına koyayım?
Dur dur.
çıkarttım bak. Kızları,
Efendim?
kızları baştan çıkarttım amına koyayım.
Tamam kanka kus...
Gelirler şimdi gördüklerinde. Burada gelip küfür edersen sikerim seni ha.
Seni valla onlar gelmeden bir küfürümü edeyim mi ama ya? Onlar gelince etmeyeceğim, söz veriyorum.
Amına koyduğum piçi. Senin yaşın kaç lan?
Oğlum bir rahatlayayım.
Ağzına.
Vallahi bak ben sana güzellemi yapacağım kızlar gelince. Tamam mı?
Tamam. Geliyorlar zaten piç.
Gelsinler orospu.
Dövme amına koyayım.
Sikerim seni şimdi. Hadi bakalım gelsinler kanka.
Şeye benziyor, Fako'ya benziyor.
Ha Fako. Bu mu?
Ceren bu seni tanıyor mu?
Bu kim?
Ceren Hanım hoş geldiniz.
Teyzenin oğlu.
Ne haber Ceren?
Hoş
Nasılsın?
Nerede atsana be? Bu bir şey söyleyecekmiş.
bulduk.
Ceren Hanım sana bir tane şarkı...
Bu karakter, bu adam var ya, bunda bir ses var. Söylüyor yarım saattir dedim amına koyayım Ceren dedim önce.
Eyvallah Alp kankam. Alp kardeşim on numara çocuk bu arada. Gerçekten delikanlı bir çocuk yani.
Ben
Semtte sevdiğimiz bir abimizdir yani Ceren.
Öyledir.
Yalan konuşma amına koyayım. Burada gelip papel yapıyorsun ya.
Papel yapmıyorum abi. Çalıyorum o zaman abi. Ceren'e yürüyebilir miyim Alp?
Hayır amına koyayım.
Kime yürüyeceğim peki?
Bana yürü.
Tamam.
Hadi söyle de biz çıkacağız.
Hayırdır ya amına koyayım, müzik dinlemeye mi geldin burası amına koyayım? Kardeşler kıraathanesi mi burası? Nereye geldin ya? Çay bahçe.
Lan sikerim ben hadi lan amına.
Ha pardon Alp'cim. Alp'cim, Alp'e söz vermesem çok fena küfür edecektim az daha. Söylüyorum.
Konuşacağız bu. Şöyle.
İki aşk İstanbul'da kaybolmuş. İki aşk sonsuzlukta buluşmuş. İstermiş ki hep yaşasın başladığı gibi hayata. Rüzgarıyla bir yelkenli doğmuştu yanlış zamanda. Sessizlikte bir çığlıktı, hazır değildi günaha. Nefessiz kalmıştı aşksızlıktan.
Ses tonunu sikeyim.
Bir alp götünü açıyor ve bu alp biraz orospuluk yapıyor. Eller yukarı.
Senin ben
Efendim?
oğlum senin ses tonunu sikeyim.
Bölme çocuğu.
Ceren beni bölüyor, sürekli bölüyor beni.
Pınar'a P P Pınar'a şey yazdım amına koyayım. Çocuk sana aşıkmış, sana şarkı söylüyor yazdım. Ciddi misin yazdım.
Pınar bizi duyuyor mu Pınar?
Hayır be, c- salak mısın sen? Sen salak mısın lan?
Oğlum bak ben çok içtim bugün.
Ben ciddiyim dedim. Ciddi ciddi soruyorum dedim. Ne ciddi misin ya? Ne yapacağım ben bu
Pınar bir şey söyleyebilir miyim Pınar?
Allah Allah. Pardon doğru doğru pardon.
okul gibi de sesi var.
Nasıl? Pınar beni duyuyor musun Pınar?
Hayır.
Beni duyuyorsun. Pınar, sana net bir soru soracağım. Düzgün cevap bekliyorum.
Söversen iyi söverim he.
Yok sövmem kanka, ayıp ediyorsun. Senin misafirlerin sonuçta. Pınar duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Amcamın oğlu.
Benimle evlenir misin Pınar?
Tabii ki de.
Y- yaşın kaç peki?
Evde kalmıştım zaten.
Pınar yaşın kaç?
Ama bir yıl beklemek zorundasın. Yaşımı doldurayım öyle.
Kaçsın ki?
Ay.
Allah Allah sen on yedi yaşında mısın?
Evet.
on yedi yaşındaysan evlenemem. O zaman Ceren'le evleneceğim.
Oğlum ben seni daha büyük zannediyordum.
Ben de on yedi yaşında.
Ben
Ceren sen kaç?
on
Vay amına koyayım. Ceren bana on sekiz demişti.
Alp ben senin belanı sikeyim Alp.
Hayır on sekiz demedim.
Sen burada ne yapıyorsun on yedi yaşındaki kızlarla?
Ben otuz yaşında mıyım amına koyayım ya?
Sen kaç yaşındasın?
on dört abi. yirmi yirmi.
<laughs> Bu nasıl bir gülmek lan? Amına kodumun Alp'i.
Oğlum ben kolonya kolonya içiyorum amına koyayım fakirlikten.
Sen ne, ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun ya? Bir dakika Alp sen ne iş yapıyorsun? Kızlar sizin ablalarınız var mı?
Yok.
Yok yok.
Alperen ben çıktım.
A tamam bunun bir abisi var ama seni bir siker var ya.
Siktir git.
Hadi görüşürüz.
Kızlar gitsin ya. Leş gibi sesleri var zaten.
Siktir git dedi.
Pınar mınar gitsin. Al bunları at bunları ya. Iy, iğrenç kızlar.
Hadi görüşürüz kanka.
Ayıp oluyor kardeşim, ayıp oluyor.
Kankam görüşürüz. Tekrardan haberleşelim kanka.
<clears throat> Görüşürüz.
Top.
Pınar. Alp bir şey söyleyeceğim.
Oğlum şu Lima gelse çok güzel karı ya. He.
Onu getirsene o zaman buraya.
Gelmiyor amına koyayım. Çağırıyorum gelmiyor amına koyayım.
Sen ne içtin ya bu gece? Onu bir söylesene bana.
Kolonya.
Ya oğlum taşak yapma, sikmeyin belanı. Piç kurusu.
Şeker attım amına koyayım ya.
Ya ne şekeri ya, Allah Allah. Sus tamam, siktir git ya, Allah Allah. Şimdi sana bir şey soracağım kanka.
He.
bir ile on arasında aklına bir sayı tut. Tuttun mu?
Evet.
iki çıkar.
Bir dakika çıkartıyorum evet.
Kaç tuttun?
dokuz.
Cevap yedi miydi?
yedi. Evet. Doğru bildin.
Aynen öyle işte. Aynen öyle işte.
Oğlum bugün niye karı yok amına koyayım? Saat beş olmuş amına koyayım ondan.
Ya sikerim karıyı.
Kardeşim şu ismini amına koyayım.
Bu kim lan?
Karım karıya.
Broadcast eğitim mi yapılır amına koyayım?
Kim geldi kim?
Bu bu hırsız amına koyayım.
Bir karı bul.
Gizem Hanım hoş geldin.
Aynen ben hırsızım.
Gizem Hanım.
Gize amına koyayım.
Hoş buldum lan.
Gize amına koyayım.
Hoş buldum.
Yaş kaç lan Gize?
on bir. Şaka yapmıştım altı.
Ya oğlum siz mal mısınız bu saatte burada amına koyun boşu boşuna amına koyun server'ı dolduruyorsunuz. Siktirin gidin.
Birader senin yaşın kaç sana amına koyayım? Yaşın kaç sana amına koyayım ya?
Birader amını sikerim senin ha şimdi birader birader. Sikik senin neyin lan hayırdır amına koyayım.
Senin götünden sigara söndürürüm amına koyayım.
Amcuk. Ha siktir gidin lan lobimden, siktir gidin.
YouTube'a video mu çekiyorsun? YouTube'a video mu çekiyorsun piç?
Bu lobiden çıkın lan.
Yavaş yavaş yavaş.
Amınızı sikerim sizin ha.
Tamam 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 sakin olun beyler. Beyler sakin olun.
İtlere bak.
YouTube'a video mu çekiyorsun amcık? Onu söyle
You
Tamam beyler tamam beyler beyler
bana.
TikTok'a çekiyorum kanka, TikTok'a.
beyler beyler.
Buraları keserim.
Tamam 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 tamam.
TikTok'a çekiyorum.
Sakin sakin sakin.
Kur'an Kur'an çarpsın desene.
Şş, aa, sakin olun lan. Şş.
Dur dur. Alp bir şey söyleyeceğim. TikTok'a video çekeceğim de kurgularız da bir şey söyleyeceğim.
He.
Sen benden hiç haberin yokmuş gibi, video çektiğimi anlamıyormuş gibi ben burada sana selam vereyim. Böyle iki komiklik yapsana ya.
Hı.
Sonra TikTok yani videodan sonra sana şey yaparız. Seni de varsa TikTok'un YouTube'a falan da atıyoruz ya.
Ne yaparız? Var. Var var.
Var mı? Oradan bayağı kızımız düşüyor.
Ben zaten ünlüyüm kardeşim.
Ünlü müsün sen?
Tabii canım. seksen bir K takipçim var benim.
Harbi mi? Hangi platformda?
Aynen aynen. Yok lan ne seksen bir be.
TikTok'ta analdan sikiyorum genellikle.
Yalan, Alp, Alp, Alp yalan söyleme. seksen bir K değil. sekiz yüz, sekiz yüz on K takipçisi var. YouTube hatta yalan söylüyor.
Oğlum dur dur. İşin şakası bir tarafa, şunu söyleyeceğim. Şimdi Alp, e, ben şöyle bir şey yapacağım şimdi.
He.
Aa, Beyza Hanım geldi. Beyza Hanım hoş geldin Beyza.
Beyza'nın tipini sıfatını sikeyim amına koyayım. Böyle tip siktir git.
Oğlum sen gelenlere niye küfür ediyorsun? Tipini siktiğim salağa.
Harbi.
Niye küfür ediyorsun gelenlere?
Yavşak sen beni gördün mü amına koyayım?
Görmedim. Niye ki? Hayırdır?
Abi Alp'i gördün mü?
Sen çok mu tiplisin?
Alp dünyanın en yakışıklı çocuğu. Alp'e la- laf yapamazsın.
Yo değilim.
Sikerim he. Alp'e laf yapan bana da yapmış olur. Sikerim hepinize.
Senin ananı sikeyim o zaman.
Oğlum ben mafyayım amına koyayım. Ben
Senin ananı ters yatırırım.
Ne mafyasısın
mafyayım amına koyayım.
Orospu çocuğu.
lan? Ben ne
Ana bacı
Senin ananı ters yatırırım.
mafyayım amına koyayım ya.
yapmayın oğlum.
Alttan üstte kaltarım yattan yattan ananı kaptan ananın amını kaptarım tek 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 ananın amını tek ters yatırıp
Amına koyayım bu oyunda ben Alp de amına koyayım. Benim arkamda kaç kişi var biliyor musun sen?
Ka- bir dakika bir dakika.
da sikerim orospu çocuğu. Senin o ananı var ya senin ananı o
Sövme lan sen de amına koyayım.
Bu amına kodumun papağanı
ananın amını sikerim sikerim ananı sikerim
Oğlum öyle öyle sövülmez
tutsana arkandaki orospu çocuğunu.
sikerim senin ananı var ya.
amına koyayım. Sus bir Yasin.
Yasin sus, sikmeyeyim kafana ha şimdi. İt. Şimdi
Konuşma lan göt. Ananın amına o maskeyi sokarım ha.
Alp
Ana bacı yapma oğlum, adam anana mı sövüyor?
He. O da anama söylüyor.
anana mı sövdüm orospu çocuğu? Niye ana bacı yapıyorsun? Amına siktimin evladı.
Sen de yaptın göt.
<laughs> Çok iyi sövüyor amına koyayım.
Amına sokuyorum.
Amına kodum ya.
Alo.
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 Ananı sikeyim.
Orta Doğu'yu mu? Be- Beni de alsanıza oyuna.
A-
Nereye alalım?
Alalım.
alırız alırız.
Orta Doğu'yu yani şey oyunu.
Benim kucakta bir kişilik yer vardı.
Ya sus bir dakika.
Ya senin anneni sikeyim o zaman orospu çocuğu ya.
Şaka yapıyorum, şaka şaka.
Yok yok çıkma, özür diliyorum. Bir dakika bir dakika.
Abla abla.
Hanımefendi hoş geldiniz.
Abla özür dilerim abla.
Bir dakika. Bir dakika bir saniye. Bana bırak Alp.
Hoş buldum.
Evet.
Yaşın kaç?
yirmi bir.
Bu iki tane orospu çocuğuyla ben bu lobide kaldım da. Alp kusura bakma sana demek istemedim ama yani şimdi gelen hanımefendi de böyle konuşulmaz. Anlatabiliyor muyum? Ne işle meşgulsünüz efendim?
Biliyorum oğlum.
Okuyorum.
Ne okuyorsun?
Evet. Niye orospucuklu yapıyorsunuz? Kıza laf yapıyorsunuz.
Psikoloji.
Psikoloji. Buradaki iki tane psikolojik deliyi nasıl tedavi ederiz diye soracaktım.
Benim psikolojimi siktiler siktiler.
Ben de deliyim, bir sıkıntı.
Benim yanıma bir tane kız
Sen de mi delisin?
Bekle.
girdi.
Bakın benim benim
Evet.
Allah hayatımı sikti.
benim psikolojim psikolojiklik değil.
İsmin ne?
Abi bak dur susun bir, bir şey söylüyorum bekleyin. Benim psikolojimi ne düzeltir biliyor musunuz?
Sena.
Psikoloji var ya psikoloji.
Sus lan yavşak, söyleme lan. Söyleme lan. Yavşak amına kodumun iblesi. Diyeceğini ben biliyorum. Karı
Oğlum bir dakika durun.
<laughs>
düzeltir diyecek amına koyayım.
Bir dakika durun. Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Senacığım.
Evet söyle.
Efendim.
Sena sen sesinde bir gariplik var. Sigara mı içiyorsun ya sen bir yandan?
He, sigara içiyorum.
Ne, nerede oturuyorsun?
Ay, İstanbul'da.
Neresinde?
Bahçelievler.
Kızı mı isteyeceksin amına koyayım ya?
Evet. Ne zaman sinemaya gideriz Sena?
<laughs> Hmm.
Anladım. <laughs>
Oyun atmayacaksanız ben siktir olup gidiyorum.
Ben bu sesin kız olduğunu düşünmüyorum bu arada Sena. Yanlış anlama.
Bence kız moruk.
Ben travesti falan değilim.
Ne yapayım amına koyayım amına
Ha?
Moruk kız amına koyayım.
çeksin amına.
Sen nasıl bir salaksın? Kulaklığını sikeyim.
Travesti falan değilim.
Kafanı sikeyim senin.
Oğlum kız değil bu. Beni kız sikmeyin burada.
Gülmekten konuşamıyorum.
Oğlum bu nasıl konuş? Oğlum sen ne içiyorsun amına koyayım? Sanki bale çeker, bale çekenler böyle.
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Tövbe yarabbim amına koyayım, kafam geldi.
<laughs> Oğlum siz nasıl bir teşkilatsınız lan? Amcuklar siz nasıl bir teşkilatsınız lan? İtler.
Ben bir dakika profillere bakacağım.
Amına koyayım ben teşkilatım diyorum amına koyayım. Ver bana ismini soy ismini ya, her şeyini bulayım seni arayayım amına koyayım.
Aynen aynen biz hacker'ız.
Tamam veriyorum lan. Hazır mısın? Veriyorum lan.
Ver lan ismini amına koyayım.
Abi beş
Ee, Necati Parlak.
Amının fotoğrafını bak sana bir şey söyleyeyim mi?
yaşındasın bir de.
He.
Amının fotoğrafını
Necati Parlak, parlak parlak sikerim senin o götünü.
Hayır. Harbi mi lan? Söz ver.
Aynen aynen.
Bak benim benim tersim pistir ama sikerim seni şimdi çocuk burada yatırıp sikerim seni Alp.
Oğlum bak biz çok kötü insanlarız bak. Bize bulaşma.
İt.
Senin yaşın kaç birader, ona göre konuşacağım amına koyayım.
Yaşım amına koyayım, yaşım yirmi dört.
Yaşını söylemiyorsun ki.
Ne olacak yirmi dört?
Bak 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 seni yatırırım hadi.
Tamam aramızda çok fark yok da amına koyayım. Beyza gelme amına koyayım, gelme.
Dur dur Beyza gelsin bakalım da.
Taliplerimiz gidiyor.
Orospu çocukları toplanmış.
Taliplerim gidiyor bak benim.
Beyza bütün orospu çocukları toplandılar.
Geri geldim koyayım.
Orospu çocukları toplanmış. Hepimiz toplandık.
Beyza'cığım özür diliyoruz.
Tamam bir de bir dakika sana bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika bir dakika sus lan. Alp sus sikerim şimdi seni belanı ha. Herkes sussun. Beyza Hanım özür diliyorum ben öncelikle bu gerizekalı piç kurularından dolayı.
Ha.
Beyza Hanım.
Efendim.
Öncelikle bu gerizekalı piç, piçlerden dolayı özür diliyorum sizden.
Ananla mı piç? Ananla ne piçi?
Oğlum sövme lan, çık amına koyayım.
Allah Allah.
Sövme, az burada bir şey yapıyoruz ya.
Bir dakika sus lan sus.
Tamam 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 tamam.
Beyza konuşsana kız sende.
Konuşuyorum ya.
Yaşı kaç kız senin?
Yaşını sorsana, on altı amına koyayım, on beş.
Ay, on iki, on iki, on iki. Ay.
Senin o zaman anandan siksem neyse dur.
Hocam ya oğlum küfür etme küfür etme. Bir dakika hanım.
Ya, ya on sekiz yaşındayım yani. Ya on sekiz yaşındayım. Neden inanmıyorsun?
Anasını laciverde boyadım.
on
Tamam o zaman sikerim.
Küfür etme.
Oğlum Alp seni var ya.
Ya yüz tane amım olsa sana vermem orospu evladı.
Tamam kardeşim çıkmıyorum amına koyayım.
yüz tane amım olsa birini vermem.
Sana bir şey söyleyeyim bak. Sana şunu bir şey... Bir
Oğlum
Orospu evladı.
dakika sana şunu...
terbiyesizlik yapmayın
Az
Ya sen
ya.
dur bir dakika sana bir şey diyeceğim.
konuşma ya. Konuşma.
Bulot konuşsun. Bulot konuşsun.
Konuşma.
Tamam ben konuşmayacağım.
Ben sözcüleri olarak ben konuşacağım.
Parlak parlak.
Beyza Hanım yüz
Evet.
Ay efendim.
tane olsa vermem dediniz yani Alp'e. yüz elli tane olsa mesela.
Vermem vermem. yüz tane amım olsa. yüz elli tane olsa belki düşünürüm.
yüz elli... Ya şaka yaptım da onu. Onu şaka yaptım. Peki sen ne işle
Yok.
Peki ee,
Düşününce belki.
meşgulsün Beyza? Ulan susun sikerim şimdi sizi ha.
Düşününce belki.
Susun lan amcıklar. Siz susun Alp.
Parlak Bey sen ben size bir şey soracağım.
Bak Alp'le Gizem konuşursa sikerim belanızı ha. Beyza ile muhatap olmaya çalışın.
Parlak Bey size bir şey söyleyeceğim.
Bla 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 bla.
Sor.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ha, çok ayıp, çok ayıp.
Evet.
Şimdi hani bu arkadaş yüz tane ama olsa bana vermiyor ya.
Evet söyle.
Benim de bin beş yüz tane yarrağım olsun sana değdirsem şerefsizim.
Hı. Ay.
<laughs>
Ne olur değdir. Ne olur. Ne olur sikerim.
Bir dakika Beyza. Şimdi bir saniye Beyza.
Peki ee, beyefendi, Parlak beyefendi bir şey
Sohbete bak amına koyayım.
O evet.
söyleyeceğim. Bu kız neden bir haftadır benim bayrama geliyor o zaman? Ben bunun tipini sıfatını hatırlıyorum. İki gün önce bana bayrak at.
Orospu çocuğu bir haftadır mı geliyorum? İlk defa geldim. Orospu çocuğu ne bir haftadır geliyorum
Senin ananı sikerim. İki gün önce istek atmıştın, kabul
Oğlum
ya?
etmedim.
susun. Sikerim şimdi ikinizi hepinizi birden ha. Susun.
Tamam Parlak Bey konuş
İtler.
Ne istek atmıştım amına koyayım
ya.
Parlak Bey niye diyor?
ya?
Amına kodumun çağrısı.
Daha ilk defa bayrağa girdim. Orospu evladı.
Necati. ismim Necati. Evet.
Blok,
Necati Parlak.
O işte bak görüyorsun değil mi orospuyu?
blok sana bir şey söyleyebilir miyim?
Şu an ikinci gelişin.
Alp. Bir daha orospu dersen şimdi kalkarım sen ananı
Gelişimde
Blok, blok. Sesim geliyor mu?
sikmeye giderim şimdi Alp buradan ha. Kalkarım ananı sikmeye
Amına koyayım.
Anabacı yapma sikerim o anneni
giderim ha. Orospu.
Lanet olsun ben
Anabacı yapmıyorum.
öldürürüm amına koyayım.
gelemiyorum.
Senin annen karnına var ya amına koyayım.
Anabacı yapmıyorum.
Anneni sat.
Anabacı yok. Küfür etmeyin. Anabacı yapmayın burada. Orospu çocukluğunun anlamı yok.
Tamam.
Beyza Hanım bir şey söyleyeceğim. Okuyor musun?
Tamam kardeşim.
Ne iş yapıyorsunuz Beyza Hanım siz?
okuyorum.
Ne okuyorsun Beyza? Bir konuşsan artık ya.
Açıktan okuyorum.
Açıktan okuyorsun.
Eskortum evet. Orospu çocuğu evet. Annenle aynı mesleği yapıyorum.
Bak sus diyorum oradan bir de yazıyor ya. Peki Çok mu komik? Amına kodumunu çok mu komik? Allah Allah.
Oğlum senin, senin ben ses tonunu sikeyim ya, o kadar komik ki.
Şimdi Beyza. Beyza.
Efendim.
E, Alp senden özür dileyecek.
Efendim.
Alp özür dile Beyza'dan önce. Dediklerimi yap sadece.
Özür dilerim Beyza. Özür dilerim Beyza.
Tamam.
Beyza kabul ediyor musun özrünü?
Bir daha dile, bir daha dile, bir daha bir daha dile.
Bir daha dile Alp.
Beyza özür dilerim.
Hayır, ben affetsem de yapmaz.
Tamam Beyza, seni biraz daha sert ifade edeyim ki bu özrü kabul et.
Lan tut tut tut. Bir dakika sus. Beyza Hanım özrü kabul ettiniz mi Alp'in özrünü?
Ha, evet, tamam, evet.
Tamam. Şimdi Alp, Beyza şey de e, gerçekten senden etkilendim. Ses tonundan etkilendiğim için sana küfür ettim de. De bak söylediklerimi...
Gerçekten senin o ses tonundan değil, kırmızı kafandan, kırmızı saçından etkilendim amına koyayım. Sakso çektirmek için o saçları elime alıp seni gırtlağına kadar yarrağımı sokmak için amına koyayım senden etkilendim.
Ya senin ben yapacağın işi kuracağın cümleyi sikeyim ya. Orros. <laughs> Amına koyun bu nasıl gece ne hale geliyor buralar ya.
Kardeşim bak bunlar güzel şeyler.
Aşkım bana bunları burada değil de başka bir yerde mi anlatsan acaba?
Ne diyorsun kız?
Tamam istek atmış, istek attım mı?
Nasıl yani Beyza?
Ne?
Yarram böyle kız tavlayacağını mı düşünebildin?
Efendim. Efendim yaram dedin. Efendim abi.
<laughs>
Beyza burada düştü mü kız sen şimdi bu salağa?
Beyza numaramı atıyorum, oradan görüntülü arayacağım.
Hayır, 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 hayır.
Oğlum siz nasıl bir ortam burası? Saat bak saat beş sıfır sıfırda amını sikeyim siz.
Vallahi düşmedim.
Moruk senin için var ya bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Düşmedim.
Sen burada iki saat kal durmayanı sikinler bak, bak bu kadar bir konuşun.
Harbi mi lan?
Bak normalde uyuyacaktım amına koyayım. Yarın spora gidecektim, spora da gitmiyorum amına koyayım.
Amcık kas yapıyorsun değil mi sadece? Kuru kassın yani.
Ee, yani ya full kas değilim birader. Yani yanlış anlaşılmasın da ondan sonra vücudumu isterler. Orta derecede.
Niye benim için kalıyorsun peki bu lobide?
Birader sesinden etkilendim. Valla seni bile sikerim bu ses tonuyla.
Öyle mi?
Sesin etkileyici.
Teşekkür ederim. Çok naziksin, incesin.
Ama işte sikmem günah amına koyayım. Yurt dışında olsaydık sikerdim amına koyayım. Şimdi Müslümanız hepimiz.
Niye yurt dışında günah değil mi? Amına kodum çocuğu. <laughs> Yurt dışında.
Ya oğlum orada amına koyayım gay, gay adamlar erkek erkeğe evleniyor.
<laughs>
Türkiye'de erkek erkeğe evlenen oldu mu hiç amına koyayım?
Ya böyle bir kafa olabilir mi? Sen nasıl bir katmazsın ya?
Raptişkom her yerden izliyor sizi.
Oğlum Almanya
Ya sen ne diyorsun?
kim izliyor?
Tövbe estağfurullah Beyza. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Siz buraya neyle ne içiyorsunuz geliyorsunuz oğlum siz buraya?
Öyle konuşma, çarpılacağız.
Bir şey söyleyeceğim.
Bunlar yücelerden amına koyayım. Bu kız cicilerden amına koyayım çıkma.
Bekle komşu. Bak komşum şu anda duvara vuracak. Az kaldı bak, şikayet etmeye az kaldı şu anda Alp ve Beyza.
Yarrağımı atayım da bir tane daha karı gelse de amına koyayım. Grup yapsak.
Beyza bir şey söyleyeceğim. Bu Alp'in bu kadar küfürlerine rağmen sen niye bu odadasın hala mesela, merak ettim sadece.
Evet. Efendim. Hoşuma gitti.
Bak bunlar TikTokçu ha.
Selamünaleyküm.
Bunlar TikTok kılan ha.
Aleykümselam. Bey...
Oo, hayranımız çıktı.
Berk nerede kardeşim? Hüso. Senin hayranlığını sikeyim amına koyayım.
Efendim.
O Berk'e söyle onun annesini sikerim. Bir milyon olmasın piç.
Bir şey söyleyeceğim Beyza. Ben senin gerçek bir kız olduğunu düşünmüyorum. Sen erkeksin, kız taklidi yapan bir erkeksin.
Aynen. Evet.
Abi Berk abiye selam söyle abicim. Video kaydı aç da Berk abiye çok güzel video çekiyor. Tam bir orospu çocuğu.
Berk abi
Berk abinin o annesinin buruşmuş amına ütü basar sikerim amına kodumun oğlu.
Lan ne diyorsun oğlum? Amını siktiğim Alp'i. Sen mi sussan? Alp bir dakika sen sus. Bundan sonra ben konuşuyorum bunu.
Kardeşim bunlar ünlü ünlü.
Kim bunlar ya?
Oğlum isteğimi kabul et sikerim belanı. Bunlar ünlü insanlar.
Kim bunlar ki?
bir milyon tak TikTokçu bunlar hep.
Ee?
bir milyon bunlar, ben sevmiyorum bir erkeği. Kafasına böyle vurasım geliyor orospu çocuğunun var ya. Allah beni bir kuş edecek, yanına uçup amına koyayım annesine gagamla parmak atarım.
<laughs>
Gagamla diş atarım pardon.
Ay.
Oğlum sen <laughs> sen nasıl bir hastalıklısın lan? Sana ne oğlum? Ne kaç milyon takipçisi olursa?
Lan oğlum ben milleti ünlü ediyorum amına koyayım. Bak millet benim yanımda duruyor, yayın açıyorlar, ünlü oluyorlar amına koyayım.
Nasıl oluyor o amına koyayım? Bir anlat bakalım.
Kardeşim benim gibi bir insan amına koyayım.
Ee?
Hı. Hı.
Adamları seviyorum amına koyayım. Beni herkes tanır amına koyayım. Ne var amına koyayım ya? Bir kere reddediyorum şurada. Yani grup yapacağız amına koyayım. Parlak ben, Beyza.
Ben her şeyi anladım da Beyza'nın hala bu Beyza sizin teşkilattan mı peki?
Beyza keşke benim teşkilattan olsaydı şimdiye bana sakso çekerdi ama bilmiyorum Beyza'yı.
Ya oğlum terbiyesizlik yapma amını siktiğim.
Ö, ö. Midem bulandı.
Kahpe.
Ö.
Bak şimdi bir dakika.
Evet.
Midem bulandı diyorsun da o saksoyu neden çekiyorsun?
<laughs>
Sana daha iyi.
Ya terbiyesizlik yapma oğlum Alp, bak senin belanı sikeceğim.
Neyse boşver.
Video kaydına giriyorum arkadaşlar.
Kardeşim gir.
Alp şöyle açıyorsun videoyu. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Korkunç bir oyun olacak. Yanımızda Beyza Hanım da var. Hadi üç, iki, bir kayda giriyorum.
Tamam açtın mı?
üç, iki, bir kayıt.
Arkadaşlar merhaba, bugün P U B G Mobile'de e, Lobby'de seks yapıyoruz. Beyza'yı o arkadaşım Edgar Royal yazan ufak da amına koyayım.
Lan amını siktiğim.
Sabah akşam sikeceğim amına koyayım.
Lan dur dur.
Terbiyesiz,
Burada Parlak Bey izleyecek bunu.
Senin ben amına koyayım seni.
terbiyesiz, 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 terbiyesiz.
Beyza sen bu kadar küfürün içerisinde niye durabiliyorsun hala?
Merhaba arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar, bir giriş yapmak istiyorum. Bir, bekleyin arkadaşlar, bir giriş yapmak istiyorum.
Ay küfürleşmeyi seviyorum.
Ee, bu Blood'un elindeki levyeyi hepinizin amına koyayım.
Etkileşim mi seviyorsun?
Küfürleşmeyi.
Küfürleşme mi seviyorsun?
Bu Blood'un elindeki levyeyi hepinizin
Dur bir dakika. Tamam bak sus
<clears throat> Hı.
anasının amına girsin.
sen bir sus amına koyayım, sen sus bir. Sen çocuksun, konuşma amına koyayım ya.
Ya bağırma, bağırma.
Ulan
Evet ben çocuğum, susuyorum.
Burada on sekiz yaşında ve on sekiz üstü konuşabiliyor.
Hayır.
Bir pardon bir müsaade var da bir karı daha alalım.
Bu arada nerede oturuyorsun?
He?
Nerede oturuyorsun?
Ben Almanya'dayım.
At yalanı sikimin ananı. Namık Kemal.
Almanca konuş kardeşim Yasin. Yasin benim kardeşim. Yasin konuş bakayım.
oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ich fick dein Mutter.
Sadece bak şu an neye şok, şokum biliyor musun?
Ich fick dein Mutter. Ich fick dein Mutter.
Bir dakika sus sus.
Ich fick dein Vater.
Sus bir sikeceğim ağzını şimdi.
Ich fick dein Gesicht. Ich fick dein Gesicht.
Sus. Buna koydum.
Sus lan bir sus.
Sadece şunu merak ediyorum. Alp sen bu, bu saatte bu lobilerde ne yapıyordun? Ben buraya geldiğimde bu lobide ne yaşanıyordu?
Kardeşim inan ki ben ne yapıyordum?
Sikiş.
O, onunu sikeyim. Şeyma Subaşı bana benim klana istek atmış. Ananı sikeyim.
<laughs>
Ö.
Kim istek atmış?
Şey, Şeyma Subaşı yazıyor. Profilde de resmi var ama fake galiba amına koyayım. Dur bir bunu klana.
Namusuma değen kız olsun yeterli amına koyayım.
Dur bir dakika, klana çektim bunu şimdi. Açık mı bakacağım?
Al odaya.
Oğlum siz burada hakikaten ne yaşanıyor oğlum burada ya?
Açık değil amına koyayım.
Burada ne yaşanıyor ya?
Oğlum bildiğin Şeyma, Şeyma Subaşı benim klanıma istek atmış birader.
Sikiş var, sikiş diyorlar ya, aynen öyle.
Lan Bulut sen adama benziyorsun bak.
Senin klanın kim ki amına koyayım? Sen kimin klanındasın ya? Senin klanın kim yani?
Lider yazıyor kardeş orada, ayıp oluyor yani. Ya sikeyim ya. Oğlum biz böyle ünlü insanlar değiliz de böyle sikrimlerde falan ismimizi duyduruyoruz biraz. Tanıyorlar Allah
Oğlum bir şey
Aynen aynen.
aşkına.
söyleyeceğim. Senin klanına girince ne oluyor yani?
Aynen aynen.
Onu anlayamadım. Sen kaçıncı sıradasınız?
Bir bok olmuyor birader. Bir bok olmuyor
E niye?
Bir sik olmuyor.
birader. Ben Avrupa sıralamasında ilk ona girdim rank kasarken.
Ha?
B Ş N'de Fatih olduk. Diğer sezonda birinciliği oynayacağım. Ersin Yekin falan yalan artık, tamam mı?
Sen niye rahat duramıyorsun? Niye sürekli havaya mavaya el kaldırıyorsun? Amına koydum. Niye rahat duramıyorsun?
O havaya niye el kaldırıyorum biliyor musun? Allah'ım beni bana yardım et diyorum.
<laughs>
Allah'ım sen büyüksün ya.
Kardeşim Discord kullanıyor musun sen?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak Allah çarpsın şu oyunda, şu sol omzunda, bir dakika sus sikerim ağzını.
Discord'a gel. Bak Discord'a gel. He.
Şu sol omzunda bu kuş olu, bu kuşu olup da normal bir tane insan tanıdıysam ha piçim burada bugün. Bak bu sol omzunda kuş konuyor ya.
Tamam. Ya,
O kuşu olup da efendim
Ben varım. Ha, ha, şu olup. Hayır, tamam tamam tamam.
sen nesin Beyza? Sen daha küçüksün Beyza.
anladım seni bebeğim.
Sen büyüyeceksin.
Anlayabiliyorum seni. Bulut, Bulut anlayabiliyorum seni.
Parlak, parlak, parlak şu klana gir, orada D C linkim var.
Efendim?
D- Discord kullanırsan gel. Bak oyundan Steam karılar, fotoğrafların, neleri hepsini atayım sana.
<laughs> Ya senin belanı sikeyim, ben gidiyorum yatıyorum.
Lan nereye gidiyorsun? Bak bu isteği kabul edeceksin, sikerim seni. Yarın gel bak, yarın ben sana ne karılar getiriyorum.
İstek attın mı sen bana
Aynen aynen.
Ama biraz saat
arkadaşlık isteği?
Kabul et, seni sevdik.
ikide gel. Attım amına koyayım ya.
Seni sevdik, ben de sana istek attım.
Tamam. Hadi Allah'a emanet olun.
Yarın sikiş var, sikiş.
Yavşak geçen bir... Oğlum niye kabul etmiyorsun yavşak?
Edeceğim oğlum birazdan.
O evindeki... Bak o var ya elindeki bilgisayarın da, evindeki bilgisayarın, elindeki gitarın bütün telleri kopartıp götüne sokarım senin.
Söz ver. Çok mu komik
Senin, senin,
Söz.
lan Beyza?
<laughs> senin o götüne var ya.
Kıl var mı lan götünde?
Elfin kafasını sökeyim bak. Elfin kafası çok.
Orospular.
Senin
Hocam kolay gelsin. Bıyıkların gerçekten çok yakışmış. Öncelikle onu söylemek istedim.
Kim lan bu?
Eyvallah sağ ol.
Yani ne kadar sürede uzattım?
Selamünaleyküm.
Ben de bıyık uzatmaya çalışıyorum da.
Valla dört buçuk sene falan.
Öpüşürken problem yaratıyor mu abi?
Yaratıyor da çok hoşlarına gidiyor ama.
Harbi mi? Yani öyle bir şey öyle bir şey var mıymış?
Siktirin amına koyayım. Nasıl bir göbek'in amına koyayım?
Var var ama hoşlarına da gidiyor yani. Kestirmiyorlar.
Ya ben de çok kararsızım şimdi. Ben de gün aşırı öpüşen bir insanım. Günde iki üç kere öpüşürüm yani. Ee, ama bıyık bıraksam hani acaba hoşlarına gider mi gitmez mi emin olamadığım için de bırakamadım yani.
Gider gider gider. Gider bırak. Benim dört, dört buçuk senedir var.
Aynı kişiyle misin dört buçuk senedir?
Yok.
Sana ne oğlum?
Farklı.
Sana ne? Neyi soruyorsun? Sana ne? Adamın özelliğini niye soruyorsun?
Yok abi o yüzden sormuyorum. Aynı kişiyleyse belki sevdiği için hoşuna gidiyordur. Belki herkesin hoşuna gitmez acaba diye.
Yok. Birisi bıyıklı istiyor, biri kirli istiyor.
Ya oğlum sen jigolo musun? Her gün üç dört defa öpüşüyorsun.
Abi bir şey söyleyeceğim. Mesela öpüşürken önce üst dudağını mı uzatıyorsun, alt dudağını mı yapışıyorsun? Ya o bıyıklarla.
Ya oğlum bu dalga geçiyorsun.
Ben direkt ağzına veriyorum.
Sikeceğim
Direkt ağzına veriyorum.
İbo senin ananı sikeyim o zaman. Sen niye karışıyorsun ki kardeşim?
Lan piç adamın belki sevdiğidir. Sen niye alay ediyorsun?
Efendim.
Yok dört yıllık, üç yıllık.
Baba. Baba sevdiğine laf etmedim ki. Amına kodumun sevdiğine mi laf ettim oğlum? Adama dedim ki ben de bıyık bırakacağım dedim. Ben de dedim bıyık bırakacağım. Hani ben de sonuçta erkeklerden hoşlanıyorum yani. Bunda ne var ki yani? İki bıyıklı erkek öpüşmüş.
Bak bak bak.
İbo, İbo kaç İbo, İbo kaç.
Ninja. Ninja kaç bir sikecek seni. Kaç kaç.
<laughs> İbo.
Oğlum çok kötü var ya.
İbo.
Vallahi.
<laughs> İbo şaka yaptım amına kodum.
Oğlum bıyıklı adamı kaçırdı lan korkudan amına koyayım.
<laughs> Adam gitti amına koyayım. Böyle bir şey olur mu İbo ya? Aslanım e, müzik yazıyordu. Ben de tıkladım. Ben de müzisyenim bu arada. Size.
Sormadık ki şimdi. Sordum mu ben sana müzisyen misin diye?
Sen Aslı Hanım'ın bekçisi misin yani?
Ha?
Sen bu kıza yürüyorsun diye bu kız herhangi birisiyle mev- muhatap olmasın mı yani?
Ha? Ya sus ya orospu çocuğu sus ya amına koyayım ya.
E orospu çocuğu sen burada amına koyayım kızlara yapışıyorsun.
Ha.
Oğlum iki tane...
Gel gel benim aydımı al, aydımı al. Aydımı al beni.
Ha iki tane kız için bir şey söyleyeceğim.
Beni aydımı al.
Yok yok iki tane kız için burada kendinizi şekilden şekle sokmayın.
Tamam. Dur dur.
Delikanlı olun biraz ha.
Ekle.
Sikmeyin belanızı.
Beni. Ekle beni. Ekle beni. Ekle ekle ekle.
Yo yo ne oldu bu ateş ne ya?
Sen beni ekle odaya çağıracağım.
Ateş mi bastı?
Odaya çağıracağım. Odaya çağıracağım. Orospu çocuğu gel odaya gel.
Niye odaya çağırınca ne olacak?
Amına koyayım oğlu gel. Gel gel. Ananı sikeceğim gel.
Geliyorum. Ek- ekledim lan amına koyayım seni ekledim.
Gel hadi gel. Hadi gel.
Dur dur kudurma kudurma.
Ekle hadi gel.
Ağzından köpükler çıkıyor.
Gel. Gel orospu çocuğu gel.
İki tane kız gördün mü burada amına koyayım. Götünüzü başınızı dağ- dağıtmayın burada amına koyayım siz.
He he gel. Gel oynatacağım birazdan gel. Götün başımı oynatacağım gel.
Bekle a- a- ekledim kabul etsene. Götün varsa kabul edersin. Hayır hayır bir şey söyleyeceğim. Sen hayırdır ya bu amına koyayım burada iki tane kız var hemen böyle artistlikler falanlar filanlar.
Nerede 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 kız var? Tanımıyorum lan ben bile.
E niye direkt sorduğumu diye soru cevap veriyorsun o zaman?
Ya kes ya ağzını yayını sikerim senin ha.
Aslanım burada mı?
Hadi gel hadi. Hadi gel odaya davet edelim gel.
Ya ne de odası oğlum manyak mısın sen ya?
Gel.
Sen kimsin ya sen odaya davet ediyorsun beni?
Hadi gel.
Aslı burada mısın Aslı'cığım?
Kardeş.
Koçum sana bir şey söyleyeyim mi? Burada bir tane iki tane kız gördün mü? Hemen böyle şekilden şekile girme. Birazcık delikanlı ol tamam mı koçum?
Siktir git hadi.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Eyvallah reis.
Emülatörüm reis bu arada ama sizi çok rahatsız etmeyeceğim. Müsaitse bir şey sormak istiyorum ya.
Evet. Evet.
Ben şimdi online bir haber sitesinde çalışıyorum da. Bu şekilde online bir internet sitesine haber yayınlıyorum. Haberin de yaklaşık on beş yirmi dakikası kaldı. on beş yirmi dakika içerisinde bana yardımcı olur musunuz? Rica etsem ya. Bokunuzu yiyeyim.
Ne yardım ya?
Şöyle yardım. Ben şimdi e-sporcu, e-spor haberi yapacağım bir tane. Hani bu in-, televizyonlarda falan şey diyorlar ya hani böyle yok efendime söyleyeyim oyun oynayanlar işte çıldırıyor, deliriyor, kendini atıyor falan gibi böyle oyun oynayanlara laf ediyorlar ya. Onun güzel güzel haberini yapacağım.
Aynen.
Hayır, bu oyunlarda küfür edilmiyor. İşte bu oyunlar arkadaşlık bağıyla oynanan oyunlar tarzında bir haber hazırlıyorum. Yani aslında sallamasyon.
Yalan amına koyayım. Geçen arkadaş var ya, bizim arkadaşı sikti.
Ya yalan. Nasıl lan?
Tabii canım.
Nasıl yani?
Dedi ki senin ananı sikeceğim dedi. Çocuk gitmiş bu çocuğun anasını takip etmiş amına koyayım. Sonra bunun anasına fake hesaptan yazmış. Anasını ayartlar, ayartmış yani. Çocuğun anasını siktiler.
<laughs> Harbi mi lan?
<laughs> Tabii canım kanka, burası bildiğin kurtlar sofrası ya.
Ne sanıyorsun?
Oğlum bu hayatımda duyduğum en, <laughs> en ilginç bir anıydı amına koyayım.
Yaz amına koyayım, yaz habere yaz.
Eyvah.
Oyunda kavga ettiler ve gerçeğe taşıdılar. Anasını siktirdi. Yaz.
<laughs>
Bak bu haber var ya, seni ünlü yapar amına koyayım. Can Dündar'ı geçersin amına koyayım. Uğur Dündar mıydı ne yarrağımdı.
<laughs> Ya tövbe.